Arkadaşlar.
Merhaba Rüzgar.
Bak bunu görmüştünüz. Demir adamı.
Evet, biz onu gördük.
Sonra da bu Pokemon oyuncağı, bu da gergedan mavi.
Hmm, anladım. Sen bana yardıma mı geldin? Beraber nar, nar ayıklayacak mıyız? Hadi yapalım o zaman. Ne dersin? <laughs> Hadi gel.
Şimdi o, o kocamanı ben kestim.
Yok, ben kesme işlemini yaptım zaten. Sen narları ayıklayacaksın. Bak buraya koyacağız. Sonra bunun suyunu sıkacağız. Bir güzel içeceğiz. Tamam mı? Öyle değil ama. Böyle teker teker çıkartıyoruz ya içinden böyle. Böyle. Anladın mı? Yapabilecek misin? Şu kollarını yukarı çekelim mi birazcık? Ne dersin? Hadi bakalım.
Galiba ben yapamayayım.
İki elinle yapman gerekiyor <laughs> ama tek elle yapılmaz o.
Sen yap istersen.
Peki tamam, hadi ben yapayım. Sen ne yapacaksın bu esnada?
Ben de sana ne iş kesme bunu yapacağım.
Hayır, ben kesmede yardım etmeni istemiyorum. Bıçakları sadece büyükler kullanıyor, biliyorsun değil mi?
Büyükler mi?
Tabii. Sen dolabın üstüne ne yaptın gene? <laughs> Ne yapmışsın sen oralara öyle?
Pasta yaptım.
Kime yaptın?
Anneme.
Bana mı yaptın?
Hı.
Nerede doğum günü şarkım?
İyi ki doğdun anne.
İyi ki doğdum ben.
Bak kocaman değil bir tane.
Ama o durmadı, düştü.
Bak kocaman.
<laughs> Kocaman, evet.
Bu da P.
Hayır, o H.
H. Bakın şimdi.
Evet.
Böyle.
Nereye gidiyorsun gene, beni burada bıraktın narla bir başıma? Sen bana niye yardım etmiyorsun?
Yardım edeceğim.
Hadi gel. Hadi gel, yardım et bana.
Bakın bunun içinden kim çıkacak?
Kim çıkacak? Hmm, evet gördüm.
Taştan bir tane canavar.
Taştan bir tane canavar mı çıktı içinden?
Hı hı.
Anladım.
Turuncusu nerede?
Bilmiyorum. Sen söyle, nerede?
Gidip arayayım mı?
Hmm, sen bilirsin, hadi git ara.
Bunun arkadaşını da bulacağım şimdi.
Hadi koş git getir bakalım.
İşte burada.
Buldun mu?
Evet, bakın içinden kim çıkacak?
Hmm. Ne çıktı içinden söyle bakalım. Neymiş o? Aa evet.
Adı ne?
Adını bilmiyorum ama e, bu su kaplumbağaları var ya, karetta karetta.
Hmm.
Onun gibi bir şey o da.
Ve peki bunun içinden dede kimmiş?
Hı.
Onun adını söyle.
Onun adını da bilmiyorum ama ben.
Taş canavar gibi bir şey.
Taş canavarı gibi bir şey miymiş o?
Hı hı.
Ha, anladım.
Bak değiştiriyorum.
Değiştiriyor musun?
Aa, onu, onu, onu da ona mı taktım? Neden yerlerini değiştirdin?
Çünkü istedim değiştir.
İstediğini değiştirdin mi? İyi, güzel.
Evet.
Aferin sana.
Bak bugün içinden ne çıktı?
Ne çıktı? Aa, aa.
Bakalım içinden
Bakalım onun içinden ne çıkacak? <laughs> Aferin sana.
değiştirmek istiyorum.
Değiştir bakalım, değiştir.
Çünkü vallahi ağlamak istiyorum, o kadar güzel ki.
Öyle mi?
Hı hı.
Ama bana neden nara yardım etmiyorsun? Ben bunu tek başıma yapıyorum şu an.
Ya sen o kadar büyüksün ki inanamıyorum.
O kadar büyük müyüm?
Hı hı.
Sen neden o kadar büyük olmuyorsun?
Bakalım boyama.
Bakalım boyuna. Bakayım bakayım boyuna. Hmm.
Gel şuraya bir.
<laughs> Sen doksan beş santimsin hala.
Hala küçüğüm.
Hala küçücüksün.
Ben sana söylemiştim.
Ne söylemiştin bana?
Küçük olduğumu.
Hmm. Ben de büyük ol diyorum. Neden büyük olmuyorsun?
Biraz daha yemem gerekir.
Ne yiyeceksin? Nar suyu içeriz. Büyür müsün nar suyuyla?
Biraz içerim ve biraz da bunu tadına bakarım.
Hı. Biraz yiyeceksin, biraz da tadına mı bakacaksın?
Sen Hı?
Bak bakalım nasıl tadı? Beğendin mi?
Hı?
Hmm, afiyet olsun.
Sen de bir tadına bak istersen.
Ben yedim. Ben senden önce çok yedim. Ne yapacaksın bize anlat bakalım.
Şimdi bu yana
Oo evet, sanki birkaç santim daha uzamış gibisin.
bakalım.
<laughs> Kapıya ulaşasıya kadar sürekli yiyecek misin?
Şunları deyince. <laughs>
<laughs> Parmakların hepsini sokma ağzına. Hı. Evet ya, bu çocuk iyice büyüdü. Ne kadar kocaman oldun sen böyle. Ha. Sen şey yapıyordun ya böyle üzgün, gülen yüz. Onu bir yapsana bize, nasıl yapıyorsun? Arkadaşlar da görsün. Gülüyor, o üzülüyor. Gülüyor, üzülüyor. <laughs> Sen onu nerede öğrendin?
Bakalım bir de. Kendimden.
Kendinden mi öğrendin?
Bak şimdi.
Hı. O ne oluyor?
Bu da ağlama şekli, güneş şekli.
Ha, bir yandan ağlıyorsun, bir yandan gülüyorsun, öyle mi?
Hı? Bak şimdi.
Anladım, çok iyi. Hmm. Bir de pijamaskeliler başladığında sen böyle buradan koşa koşa gidip koşa koşa geliyorsun. Onu da göster bakayım bir.
Kedi çocuk mu?
Hmm, hani böyle koşa koşa bağıra bağıra gidiyorsun ya. Hadi bakalım.
Kedi çizgileri. Kedi çizgileri.
Hayır ama böyle koridorda bir koşuyorsun bu tarafa. Bir de böyle gidiyorsun ya, hatırladın mı? <laughs> Hatırlamadım.
Tam yanımdan geçerken pijamaskeliler diyorsun ya, hatırladın mı?
Pijamaskeliler gözleri. Yani harika kanatlar tam bir süper kahramandır.
Evet tamam, ben de ondan bahsediyordum, evet. Kahraman mıdır?
Evet, harika kanatlardır.
Öyle mi?
Hı hı.
Tamam. Hadi narımızı bitirelim, ne dersin? Sonra bunun suyunu sıkalım içelim, ne dersin anneciğim?
Tamam.
Tamam mı? Hadi bakalım yapalım biz.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz narımızı ayıkladık. Değil mi anneciğim?
Şimdi ben de karate karateyim.
Evet, bu da karate karate oldu. Rüzgar çok sevdi karate karate olmayı. Şimdi biz bunu sıkacağız, tamam mı anneciğim?
Bunun içinde de ne var? Bakın şimdi.
Hı, ne yaptım bakayım?
Bak içinde, bunun içinde ne var?
Aa, taştan neydi?
Ta taştan bir tane canavar.
Taştan bir canavar. Şimdi bunu beraber sıkacağız. Hazır mısın? Tamam, biz bunu sıkalım.
Allah'ım. Bir tanecik de yiyeyim şundan.
İyi, hadi bakalım bir tane de ye.
Bu beyaz. Bakalım.
Hı, kırmızı, <laughs> kırmızı rengini mi arıyorsun? Beyazların tadı da tatlı, biliyor musun? Çok güzel tadı var beyazların da.
Ben de biliyorum. Ama ben kırmızı istiyorum.
Hı hı. İstiyorsun, tamam. Hadi o zaman ben sıkmaya geçiyorum. Gelecek misin? Bana yardım edecek misin?
Geleceğim.
Tamam. Rüzgar. Hazır. İçelim mi? İçelim hadi gel. Gel, senin için harika bir meyve suyu. Bol vitaminli. Al bakalım. Bakalım beğenecek misin? Nasıl? Beğendin mi? Afiyet olsun. Arkadaşlara da öneriyor musun? Herkes içsin mi?
Evet.
Herkes içsin değil mi? Bol bol vitamininizi alın nar suyuyla.
Evet anne, bakalım daha büyümüşüm.
Büyümüş mü? Ha, kocaman olmuş ya. Demek ki nar suyu içmemiz gerekiyor her gün, değil mi anneciğim?
Bakalım o gücümü buraya parçalayayım.
Bakalım hadi parçala bakalım. Of, parçala. <laughs> Yok tamam, parçalamasan olur. Gel boş ver. Tamam. Ay gitti.
Kırıldı.
Gitti, her yeri parçaladı bu çocuk.
Bakalım burada, burada lav çıkacak mı?
Hmm, evet orada laf çıkıyor mu şu an?
Şu an yapıştıralım.
Yapıştır hadi yapıştır, laf çıkmasın, evimiz lav olmasın. Hadi arkadaşlara veda edelim mi?
Hı hı.
Arkadaşlar yeni videolarımızı görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, annenizi babanızı söyleyeyim, bunlardan size yapsın.
Evet, siz de bir güzel için değil mi? Hoşçakalın çocuklar.
Hı hı.
Hoşçakalın.